BlackSheep MotoGarage'den herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Yiğit. Acemi Mekanik serimizde bugün Dominar iki yüz ellimize de koruma demiri takıyoruz artık.
G P Composite bizimle anlaşma yapmalı. Her motor artık G P Composite'ten. G P Composite sponsorluğunda gidiyoruz ama sponsor değiller. Nasıl oluyor bu?
G P Composite duy bizi. Bir indirim kodu ver bari ya, videonun altına koyalım.
Bir şey, biz bir şeyler alacağız belli yani.
Evet, koruma demirimizi takacağız. Dominar'a takması daha kolay diğer motorlara göre. Çünkü zaten üstünden koruma demiriyle geliyor. Onları sökeceğiz. G P Composite'deki koruma demiri kardeşlerimizi yerine takacağız.
<laughs> Madem üstünde var neden aldın?
Üstündekiler ince profilden, ince malzemeden olduğu için daha sağlam ve daha dayanımı yüksek olduğunu düşündüğüm G P Composite'deki koruma demirlerini aldık Dominar iki yüz ellimiz için.
Takalım mı?
Takalım.
Hadi bakalım.
Bakalım başımıza neler gelecek.
<laughs>
C L'yi kaç dakikada taktık? otuz otuz beş dakika gibi bir sürede taktık.
Yani kırk diyelim. kırk kırk beş diyelim, yuvarlak olsun.
Evet. E, Dominar'ın daha kolay olacağını düşünüyorum deyip üç saat uğraş.
beş saat sonra <laughs> hala.
<laughs> Hadi bakalım. Hemen söküyoruz. Eğer oturursa o arkadaşları siyah olarak bırakmak istiyorum. Çünkü G P Composite bütün malzemeleri siyah yollayıp somunları ve cıvataları metalik renk yolluyor. Bu da benim canımı sıkıyor.
Ucuz diyedir.
Fırsatınız varsa böyle şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. Gidin bayi aldığınız yer bunu taksın. Biz iki minik ruh hastası olarak böyle şeylere uğraşmayı seviyoruz. Bir de content lazım.
Bayiye maye birine götürdüğünde yanlış bir şey olduğunda söylenecek biri oluyor. Karşında biri var. Biz kime söyleneceğiz? Sana mı?
Kendimize.
Biraz da bu terapi gibi aslında.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Hemen diğer tarafı.
Hop aldık elimize.
Evet. Motoru aldığımın hemen akabinde ben bu koruma demirini almıştım. O zamandan bu zamana fiyatı da bir miktar fark etmiş. Yani yüzde elli zam görmüş diyebilirim.
Hadi ya.
Evet. Evet. İçeri geçirebilir miyiz bunu?
Aslında çok tatlı olurmuş öyle ama sanırım öyle de. Güzel.
Evet. İçeri geçirebiliyoruz bunları. Gerçekten. Sevgili G P Composite. Hı hı. Milimetrik kastırıyor. Şöyle.
Önce onu
Hmm. Gene bir tık kasıyor. Neresine atarsanız zaten bak burada tutmuyor bu sefer, gördün mü?
tahta lazım.
Ama oraya zarar...
O yüzden mi çıkardı?
Niye kestiniz arkadaşım videonun arasını?
<laughs>
Ya bilen biri yazsın şunu arkadaş. Bu niye böyle? Ama G P'nin mesela hmm, N C için ürettiği parçalarda da hatırlarsan ab-, absürt hatalar var yani.
Evet. İstiyormuş.
Ama burası attı. Ne haber?
Orayı ikisini sıka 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 ilerleyeceğiz.
Kast, kast, evet kastıracağız, yapacak bir şey yok. Bir taraftan bir tarafa tam oturmayacak. Şöyle. Dirseğimi çok zorladığım için biraz dirsekten değil komple omuzdan.
Burası BlackSheep MotoGarage.
Burada hep doğrular var.
Burada gerçekler.
Bir şey beceremiyorsak da beceremiyoruz deriz.
Beceremiyoruz deriz yani.
Ya da dersiniz ki becerememişsiniz. Ona okeyiz.
Biz buna pozitif sövüşme diyoruz. Kaç nokta sıktınız hocam?
Bir dirsek kuvvetiyle sıktım. <laughs> Ne bileyim kaçta sıktım işte.
bir D K.
Oynamıyor. Oynamıyor önemli olma.
on ikiymiş.
Sonra acil servise doktora parmağımı nasıl kırdığımı anlatacağız.
Neyse videosu var abi. Şimdi müziğin adı da şey, Koruma Demir'in gözyaşları.
Ya da servise vitesi nasıl kırdığımı anlatacağım. İkisinden biri. Açtı mı?
Açtı.
Bakayım. Evet, ikisini de anlatmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bugün çok aksiyonumuz yok.
Bugün de sağlamız.
Allah Allah. Kolaylaşan yerde zorlaşıyor arkadaşım. Dalga mı geçiyorsun ya? Bunun takması var lan bir de.
Allah Allah. Hı.
Niye koruma demiri dedin ya? Takmayacaktım ben bunu işte. Uğraşmayacaktık bunu.
Bana ben mi suçluyum şimdi?
Evet. Çıkmıyor.
Tek tarafı takıl o zaman.
Neyse böyle bir sökme taktiği yok ha. Ben diş kaptırıyoruz şu an. Bir şey rica edeceğim senden.
Hı.
Ee, bunda gene boşluk var.
Üçüncü civatayı da çok sıkmadan. Bu sanki yeteri kadar kasmıyormuş gibi şimdi tekrar kastırdı. Malzemeyle beraber. Çok tatlıyız. Lanet olsun. Daha da hatta çalışacak yerimiz daraldı. Daha da mutluyum hayatta.
Daha az sıkacağız ama öyle düşün.
Evet, yedi bin iki yüz kere yarım tur çevireceğiz ama. Hatta çeyrek tur çevireceğiz.
Kapalı ağzımız yok. Ne yapalım?
Yani videoda üç kere çevirip bırakıyor. Biz burada üç yüz tur falan çevireceğiz bunu.
Hayaller, video.
Arkadaşlar gidin koruma demirlerinizi servise taktırın. Gerçekten gerek yok. Çünkü yüzde yüz oturmadıkları için ya da bizde var gene bir problem, bilmiyorum. Olmuyor yani. İşte şekil bir. Şimdi bunu nasıl sıkacağım geri ben?
Sıkacağım mı?
Sökerken ayağımla söktüm. Sıkarken nereme <laughs> sıkayım?
Ha.
Bir şey olursa bunu artık sökemiyoruz. Çünkü takamıyoruz da. Kapanışta konuşacağım. Anlatacağım.
<laughs> Dök içini.
G P Composite'in bana çektirdiklerinden dolayı asla o etiketleri takmayacağım.
Geldim. Titreşimden çıkmasın diye
Hem titreşimden çıkmasın diye hem de arkadaşlar açık ve net konuşuyorum. Bunlar o kadar rahat çıkabilen şeyler ki sağda solda bunu patlatmasınlar, götürmesinler, araklamasınlar diye bir miktar Loctite'la sıkacağım şimdi bunu.
bol bol sıkabilirsin.
Yani,
Arkadaşının Loctite'ı gibi düşün.
yani eline gelen bunu oynamasın.
Ya da oynadı atıyorum, yolda bız bız yaptı düştü.
Ya bız bız yapıp düşecek kadar değil. Olabilir, düşebilir sarsıntıdan, titreşimden ama dediğim gibi biri eline alıp bunu bir yere götürsün istemiyorum. Yani attığımız cıvatalara Loctite sıkmayıp takozların ucuna Loctite sıkan küçük minik bir ruh hastasıyım ben. Tamam. Bunları da takıyoruz yerine. Hele bu taraf çok rahat gibi çıkıyor. Okey.
Bugün Acemi Mekanik'ten yaptık.
Dominar iki yüz ellimize koruma demirlerini taktık ama işkence çektik. Çünkü
Başla.
anlatıyorum. Koruma demiri orijinal bajaj üretimi olmadığı için G P Composite'te üretirken hata payıyla üretebildiği için, yani çok doğal bir süreç aslında ama takarken çok zorlanıyorsunuz. Çünkü tam yerine denk gelmiyor. Yani yüzde yüz uyumla tık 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 diye gitmiyor. Dolayısıyla civataları kastırmanız gerekiyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde civataları sökerken ve takarken ekstra kuvvet uygulamanız gerekiyor. Elinizde zaten gerekli ekipman ve donanım yoksa hiç buna bulaşmayın. Direkt götürün servise. Ha ben koruma demiri aldım.
Bunu takar mısınız deyin. Çoğu servis bunun için bakıma gittiğinizde verirseniz ücret bile almayacağını düşünüyorum. Ya da çok cüzi bir ücret karşılığında bunu takacaklardır. Siz de bu işkenceyi çekmemiş olacaksınız. Çünkü gerçekten yüzde yüz yerine oturmuyor.
Bayağı yani elimizdeki o kadar alet edevat ıvır zıvıra rağmen bile uğraştık.
Evet, yani G P Composite'in sitesinde hem C L iki yüz elli için hem Dominar iki yüz elli için montaj videosu var. Tabii ki de biri üç buçuk dakikada, biri iki buçuk dakikada bitiyor. Ama asla göstermedikleri bazı ayrıntılar var. Mesela Dominar iki yüz elli için konuşuyorum. Bundan sonra eğer koruma demiri almayı planlıyorsanız ya da aldıysanız o videoya bir bakın. Videoda takozların üsttekini söküp geri takıyor. Ama niye söküp niye taktığını biz izlerken anlamamıştık. Meğer takozun arka, üst takozun civata yerinden koruma demirinin oturması gereken bir yer var. Ama orayı oturttuğunuz zaman en alttaki civata yeri denk gelmiyor. Dolayısıyla orayı kesmişler. Yani siz orayı oturtursanız alttaki civata yeri asla denk gelmiyor. Videoyu izlerken dedik ki burayı niye kesmişler? Üstteki takozu söküp niye geri taktı? Yani bir işe yaramıyor ki. Baktım içinde delik mi var? Civata mı geçiyor? Pul mu geçiyor? Pin mi geçiyor? Hiçbir şey yok. Üstü oturtmak için plastik çekiçle vurmuş. Sonra onu geri takmış. Ama alttaki civata yeri denk gelmediği için orayı kıp kıp diye kesmişler.
Hiç orası nasıl takıldığı ya da çekişli vurduğu yer yok.
Yok. Yani oturmadığı için yok. Çünkü siz orayı oturtursanız alt taraf oturmuyor bu sefer. Dediğim gibi servise gidin, bu işkenceyi çekmeyin. Biz iki minik ruh hastası olarak bunu sizin için denedik. Zor bir süreç. Sizdeki koruma demiri belki kalıbı üretimi daha düzgündür, daha rahat oturur. Bizdeki daha zor oturdu. Siz hiç oturtamadıysanız ya da daha rahat oturduysanız lütfen yorumlarda belirtin. Altta bunu konuşalım, tartışalım. Belki de biz beceremedik. Çok ince trikleri vardı ya da çok bariz trikleri vardı ve biz göremedik. Bir de ben özellikle takozların oturduğu yere Loctite sıkmak istedim. Çünkü çevirerek çıkmaya çok müsaitler. Art niyetli insanlar maalesef mevcut. Bunu eliyle söküp hayatına yürüyerek devam edebilecek insanlar var. Benim arabamın aynasını çok geçmiş bir tarihte ince bir metal yardımıyla söküp kaçan adamı kovalamışlığım var. Dolayısıyla aynayı söken adam bunu hayli hayli söker ki bu ara motor hırsızlıkları ne yazık ki çok fazla. Bir yerde bırakırız on dakika kendi haline.
Üzülmeyelim.
Evet, hani
Yani ucuz bir parça olabilir de neden yani?
can sıkmasın, onu sökemesinler. Ben de sökemeyeyim. Zaten sökmenize de gerek yok aslında. Durum böyle. Özellikle onu da yapıştırmış olduk Loctite'la.
Yani bundan sonra koruma, koruma demiri aldığında servise mi götürsün, kendin mi takarsın?
Ya muhtemelen iki minik ruh hastası olarak gene kendimiz takarız. <laughs> Sıfır makine alıyorsam, mesela Tiger dokuz yüz alıyorsam servise derim ki abi hepsini takın verin. Ya da nasip olur Z beş yüzümüz olur. Kawasaki abiye deriz ki abi koruma demirlerini de tak gönder. Ya da sonradan alacaksak gene biz kendimiz takarız. Kaşınıyoruz. Seviyoruz.
Uğraşalım. Ya bir de bizde alet edevat da çok fazla olduğu için o yoksa oradan onu çıkarabiliyoruz. Herkese bunlar olmayabiliyor. O yüzden daha çok servise gidin takın diye öneriyoruz.
Evet. Ey G P Composite duy beni. yüzde yüz uyumlu yapın şunları ya.
Ya da düzgün anlatın videoda.
Evet yani deyin ki takması zor olabilir.
Kırpma.
Servise götürün taktırın. G P Composite İstanbul'da takıyor galiba bunları zaten de. <laughs> Evet, İzmir'de var mı bayimiz?
Yani biz İstanbul'da olmadığımız için.
Yok. İndirim kodu verin bari. <laughs> Evet.
<laughs> Hediye gönderin bize. Acem Mekanik'te bugün Bajaj Dominar iki yüz elliye koruma demiri taktık uzun uğraşlar sonucu.
Biraz zorlandık. Siz kendiniz taktınız mı? Servise mi taktırdınız? Ne yapardınız? Yorumlarda buluşalım.
O zaman bir sonraki Acemi Mekanik serisine kadar hoşça kalın, esen kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
See you'lar. BlackSheep Motogaraj'dan bu ne?
Burayı niye kesmişler? Bu koruma demirini niye?
Dömürü.
Demir.
<laughs> Sessiz sessiz döndürüyordum.
Diyorum bir, bir şey parlıyor, yansıma var orada. Sen editte kendini gör şimdi. Okey.